Get up, got your boyfriend and meet me at the hotel room. You can bring your girlfriends and meet me at the hotel room. Get up.
Merhaba arkadaşlar, Werwera 54 grubuna hoş geldiniz. Bugün efsane dönüyoruz. Werwera VIP grubu karşımızda. Onlarla beraber dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi bir şeyler deneyeceğiz. Çıkacak mı lan? Çıkacak mı sizce beyler? Efso gelecek diyorlar. İnşallah gelir bakalım. %31 gelecek. Hadi bakalım, bastım be. Ne gelecek bakalım. <laughs> Oğlum bu ne lan? Ya böyle olmaz arkadaşım ya. Ne deneyeyim? Deneyeceğim bir şey söyleyeyim. Ya da karışık mı atayım? Karışık atayım mı? Beyler karışık atayım mı? Bu arada beyler deli gibi bir like istiyorum. Bu tarz videoların gelmesinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabilirim bak. Zidane çıkarmaya çalışacağım ama anakartı bağlı olarak. Şu kalecileri atayım, işime yaramıyor zaten. Şöyle bir deneyeyim. Şunu bir atayım ilk önce. He, inşallah çıkmaz diyorlar. Oğlum ne kadar hainsiniz lan. <laughs> Evet beyler, bastım şu kalecileri bir attım. Oğlum bu ne lan? Biz bundan kurtulamayacağız mı? Şimdi bakayım şurada ne var. Gene şunları atayım. Bunlar da işime yaramıyor. Şunları atayım. Bunlar da işime yaramıyor. Hatta şöyle bir sürpriz dokunuş yapayım. Belki lotar çıkar. Şundan bir tane atalım. Yani bir tane olur ya, şansa bala çıkar. Evet beyler, kalpleri göreyim. Kalpleri göreyim beyler. Kalpleri görmesem basmam. Gelecek mi lan diyorsunuz? Bundan bir şey gelmez ama. <laughs> Yayın bayağı bir geç geliyor herhalde. Kalpleri göreyim arkadaşlar. <laughs> Engin işini yapıyor abicim. Evet beyler, kalpleri göreyim.
Emir eyvallah kardeşim. Hadi bakalım basıyorum. Kalpleri görmedim ama yayın geriden geliyor biraz. Aha kalpler geliyor. Tamam beyler, bunu da basıyorum. Bakalım. Bastım abicim. Oğlum Ramos çıktı lan. Bu Real Madrid efsaneleri zaten hep saçmaydı. Bunu normalde de bassanız hep aynı. Hep saçma sapan çıkar. Şimdi. Ya oğlum ne konuşayım? Çıkmıyor işte. Çıkmayınca susası mı geliyor? <laughs> Bundan ne atalım abi? Bundan bir şey yapalım ya. Şunları atalım ya. At Messi'leri bakayım ne gelecek. Ya karışık atıyorum abicim. Karışık. Böyle deniyorum. Böyle ne gelecek? Bu böyle ne gelecek? Elindeki kartları bitirene kadar böyle atacağım arkadaşlar. Bundan bir şey gelir mi? Gene salladım. Ne diyorsunuz? Bundan ne gelecek? Bastım abicim. Bunu da karışık bastım. Size yayın biraz geriden geliyor. <laughs> 16 Messi. Ya şu Messi var ya, beni ne kadar uyuz ediyor. Neyse kalsın, satar mıyız artık? Bir şeyler yaparız. Henry'i denemek istiyorum arkadaşlar. Bakayım. Tabii yayın geriden geldiği için.
Beyler yazışmalarınızı dikkat etmenizi rica ediyorum. Yoksa gereken müdahaleyi yaparız size. Oğlum hiçbiriniz demiyor ki Orhan abi keşke çıkart filan. Hiçbiriniz de demiyorsunuz ha. Hep beddua mı ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Bu Henry gelecek arkadaşlar. Yani size şöyle göstereyim, yani böyle taktik maktik yoktur arkadaşlar. Her şeyin şans işi olduğunu bir daha görmüş oluyorsunuz burada. İnşallah Henry gelir. Ya Henry aslında bana gerekli olan kartlardan bir tanesi. Onu çıkarırsak iş bitmiştir. Evet beyler, bu da basıyorum. Henry geldi arkadaşlar. Aman tanrım, çıldırıyorum. Herkes kalpler atsın abicim. Atın abi, atın atın. Henry çıkacak dedim size. Çıkacak dedim size. Henry'yi aldınız mı beyler? Alın beyler, Henry sizin karşınızda. Şimdi yayın biraz geç geliyor. Hadi bakalım. <laughs> Çıktı beyler. Bu tarz videoların olmasını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Son iki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.